Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Google Fotoğraflar bilgisayara aktarma nasıl yapılır bunu anlatacağız. Google Fotoğraflardaki fotoğraflarınızı bilgisayara aktarmanın birkaç yolu var. Bilgisayarımızda arama motoruna giriş yapıyoruz. Google Fotoğraflar web sitesi üzerinden tekil veya çoklu indirme. Bilgisayarınızda Google Fotoğraflar adresine gidin. Fotoğraflarımızın bulunduğu Google hesabımızı seçiyoruz. İndirmek istediğiniz fotoğrafı veya videoyu seçin. Tik attık. Sağ üstteki diğer ya da üç nokta simgesine dokunun. Açılan menüden indir seçeneğini tıklayın. Kısa yol olarak seçili fotoğraf, video açıkken Shift artı D tuşlarına basabilirsiniz. İndirmemiz tamamlandı. Bilgisayarımızın dosyalar bölümüne, ardından indirilenler sekmesine gelerek indirilen fotoğrafımızı görüntüleyebiliriz. Çoklu indirme ise bilgisayarımızda indirmek istediğimiz ilk fotoğrafın üzerine gelin ve sol üstteki onay kutusuna tıklayın. Bugün, dün, perşembe tik atarak çoklu bir şekilde fotoğraflarınızı indirebilirsiniz. Ay olarak da indirebiliyorsunuz. Ardından açılan menüden indir seçeneğini tıklayın. elli öğe indirilmeye hazırlanıyor. Seçilen fotoğraflar bir zip dosyası olarak bilgisayarınıza indirilecektir. Önemli not, internet bağlantısı büyük boyutlu fotoğraf ve video koleksiyonlarını indirirken güçlü ve stabil bir internet bağlantısına ihtiyacınız olacaktır. Disk alanı bilgisayarınızda yeterli boş disk alanı olduğundan emin olun. İndirilen fotoğrafların meta verileri, çekildiği tarih, konu ve benzeri genellikle korunur ancak işletim sisteminiz indirme zamanına göre dosya damgası atayabilir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.